Yazı yazarak para kazanmak. Evet, yazı yazmayı seviyorsanız, kaleminize güveniyorsanız yazı yazarak para kazanabileceğiniz bu blog sitesini mutlaka keşfedin. Sitemiz Medium. Büyük ihtimalle siteyi biliyor olabilirsiniz. Hiç yoksa Google'da bir araştırma yaparken mutlaka denk gelip okumuşsunuzdur. Belki sonradan unutmuş olabilirsiniz. Burada tonla insan yazılarını paylaşıyor ve bu yazılarını paylaşarak para kazanıyor. Peki nasıl para kazanıyor? Medium'da genelde kaliteli içerikler olduğu için insanlar bunları okumak için Medium'a para ödüyor. Çünkü Medium buradaki yazıların yarısını kullanıcıya okutuyor ve diğer kalan yarısını okumak için ücretli bir abonelik almasını istiyor. Bunun sayesinde Medium para kazanıyor ve tabii ki kazandığı paranın bir kısmını orada yazı yazan yazarlara veriyor. Tabii yazar deyince ya benim 300 tane kitabım var falan gibi bir yazar düşünmeyin. Bir alanda tutkuluysanız, çok bilgiliyseniz, araştırmayı seviyorsanız siz de o alanda yazmaya elverişli olabilirsiniz ve Medium'dan para kazanabilirsiniz. Bu ve bunun gibi bazı yöntemleri anlattığım çok detaylı bir YouTube videom mevcut. Şu anda beni takip edip yoruma yöntem yazan herkese saniyeler içerisinde özel mesaj olarak bu videoyu göndereceğim. Videoyu sevdiğin birine gönder, o da faydalansın.